23 Nisan kutlu olsun.
Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları, öğretmenler ses olacak Anadolu masalları, çocuklarla buluşacak Anadolu masalları.
Merhaba, ben Nazan Gül. Bugün sizlere Anadolu masallarından biri olan Çilli Tavuk ve Yavruları masalını anlatacağım. Hazırsanız hep birlikte masallar diyarına gidelim. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, o da ne? Kocaman bir dağ. Dağın üstünden geçemeyiz, altından geçemeyiz, sağından geçemeyiz, solundan da geçemeyiz. Nasıl geçebiliriz biz bu dağı? Hı? Evet, evet, evet. Tıpkı sizin dediğiniz gibi dağı tırmanarak geçelim. Tırmanalım, tırmanalım, tırmanalım ve dağı aşalım. Yolumuza devam edelim. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, o da ne? Kocaman bir göl. Gölün üstünden geçemeyiz, altından geçemeyiz, sağından geçemeyiz, solundan da geçemeyiz. Nasıl geçebiliriz biz bu gölü? Evet, evet. Tıpkı sizin dediğiniz gibi yüzerek geçiyoruz gölü. Hadi o zaman yüzelim. Hep birlikte yüzelim, yüzelim. Gölü de aştık, yolumuza devam ediyoruz. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, o da ne? Kocaman bir orman. Ormanın üstünden geçemeyiz. Altından geçemeyiz, sağından geçemeyiz, solundan da geçemeyiz. Nasıl geçeriz biz bu ormanı? Evet, evet. Tıpkı sizin dediğiniz gibi. Haydi koşarak, koşarak geçelim ormanı. Koşalım, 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 koşalım. Ormanı da geçtik, yolumuza devam ediyoruz. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, o da ne? Kocaman bir kapı. Kapının üstünde de Masallar Diyarı yazıyor. Bu kapıyı nasıl açarız peki? Nasıl açabiliriz? Evet, anahtarla açabiliriz değil mi? Anahtarı da işte buradaymış. Bakın, işte bu anahtarla Masallar Diyarı'nın kapısını açabiliriz. Üstünde bir şey yazıyor. Masallar Diyarı'nın kapısını açabilmemiz için tam 3 defa trik trak dememiz gerekiyormuş. Haydi hep birlikte söyleyelim ve kapıyı açalım. Trik, Trak, tirik, trak, tirik, trak. Oo, kapı açıldı. Masallar diyarına hoş geldiniz. Hadi yerleşin. Başlasın Çilli Tavuk ve Yavruları masalı. Az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. 6 ay bir güz gittim. Bir de döndüm ki arkama. Ekinler gövermiş geçmiş. Aldım elime orağı, yanaştım ekine. Başladım biçmeye. Oo, belim ağrıdı. Biraz dinlenmeye başladım yorgunluk alametiyle. İşte tam o sırada rastladım bir çilli tavuğa. Çilli tavuğun tam 5 tane de yavrusu varmış. Bir de derdi varmış. Çilli tavuğun yavrularını besleyip büyütebilmesi için ekin ekmesi gerekiyormuş. Onları büyütüp biçmesi, değirmene götürmesi, değirmendeki unları da getirip ekmek yapması gerekiyormuş. Ama bu kadar işi çilli tavuk tek başına nasıl yapsın ki? Yapamazmış. Biraz düşünmüş, taşınmış. Sonra aklına bir fikir gelmiş. Komşularımdan yardım isterim demiş. Ve ilk komşusunun kapısına gitmiş. İlk komşusu kimmiş biliyor musunuz? Beyaz turuncu gagası var. Böyle turuncu turuncu paytak paytak ayakları var. Buldunuz mu? Evet, ilk komşusu kazmış. Kazın kapısını çalsın mı? Hadi hep birlikte çalalım. Kazın kapısını çalmış, kaz kapıyı açmış. Bizim çilli tavuk derdini anlatmaya başlamış. Kaz kardeş, kaz kardeş demiş. Benim 5 tane küçük yavrum var. Onları besleyip büyütmem gerekiyor. Önce tarlada ekini ekmem gerekiyor. Ama bunları tek başıma nasıl yapayım? Bana yardım edebilir misin demiş. Kaz demiş ki yok yok hiç de yardım edemem. Sen git başka birinden yardım iste demiş. Bir sürü işim gücüm var benim. Kapıyı kapatmış. Çilli tavuk bu duruma üzülmüş. Üzülmesine ama başka çözüm bulmaya çalışmış ve hemen aklına ikinci komşusu gelmiş. Kim olabilir ikinci komşu acaba? Hadi bakalım tahminlerinizi alayım. Ben de ipucu vereyim size. Uzun kulaklı. Uzun 2 tane dişi var. Havuçları da çok sever. Buldunuz mu? Evet, ikinci komşu tavşanmış. Bu sefer de tavşanın kapısını çalacak. Hadi birlikte çalalım. Tavşan kapıyı açmış. Hoplayıp zıplıyormuş. Bizim çilli tavuk derdini ona da anlatmış. 5 küçük yavrum var demiş. Onları besleyip büyütmem için tarlaya ekin ekmem gerekiyor. Ama tek başıma yapamıyorum. Bana yardım edebilir misin? Tavşan hoplayıp zıplamış. Yok demiş, ben hoplayıp zıplamaktan tarlada çalışamam. İşim gücüm var benim demiş. Kapıyı kapatmış.
Çili tavuk yine biraz düşünmüş ve üçüncü komşusunu hatırlamış. Bu sefer de üçüncü komşunun kapısını çalayım, belki o bana yardım eder diye düşünmüş. Üçüncü komşunun kapısına gelmiş. Üçüncü komşu kim olabilir? Yeşil yeşil başlı. Bak böyle paytak paytak yürür, vak vak diye ses çıkarır. Buldunuz mu? Evet, üçüncü komşu da ördekmiş. Haydi ördeğin kapısını çalmasına yardım edelim. Ördek kapıyı açmış. Bizim çili tavuk yine derdini anlatmış. 5 küçük yavrum var. Onları besleyip büyütmem gerekiyor. Bana yardım eder misin ördek kardeş demiş. Ördek vak vak. Sen başka birine git. Hiç de yardım edemem. İşim gücüm var benim demiş. Kapıyı kapatmış. Çili tavuk yine üzülmüş, üzülmesine ama pes etmemesi gerekirmiş. Bir komşusu olduğunu daha hatırlamış. Bu sefer de onun kapısına gitmiş. Kim olabilir bu komşu acaba? Dördüncü komşu. Sabahları erkenden bizi uyandıran bir hayvan var ya. Bir öttü mü herkes uyanır. Buldunuz mu? Evet, horozmuş dördüncü komşu. Haydi horozun kapısını çalmasına yardım edelim. Horoz da kapıyı açmış. Bizim çili tavuk ona da derdini anlatmış. Ne olur horoz kardeş yardım et bana. Ekini ekelim demiş. Yavrularımı besleyip büyüteyim. Ben de sana yardım ederim. Ben de sana başka bir işte yardım ederim dese de horoz ü ürü ü, başka tarafa yürü. Hiç de yardım edemem sana demiş. Kapıyı kapatmış. Çilli tavuk ne yapsın? 5 küçük yavrusu var. Bunu kendi başına yapabilirmiş. Hemen tarlaya gitmiş, başlamış çalışmaya. Eşelemiş, eşelemiş, eşelemiş toprağı, buğdayları atmış. Yavruları için çok çalışmış. Gel zaman git zaman ekinler büyümüş. Biçmesi gerekiyormuş artık. Ama onları biçip değirmene götürmek de çok zor işmiş. Tek başına yapabilirmiş mi ki? En iyisi tekrar komşuların kapısını çalayım demiş. Birinci komşu kimdi? Kimdi? Kazdı. Kazın kapısını çalmış, buğdayları biçmek için yardım istemiş. Sizce yardım etmiş mi? Kabul etmemiş. İkinci komşu kimdi? Evet, evet, tavşandı. Tavşanın kapısını çalmış. Buğdayları biçmek için yardım istemiş. Sizce yardım etmiş mi? Yardım etmeyi kabul etmemiş. Üçüncü komşunun ördekti. Ördeğin kapısını çalmış.
Ördek de yardım etmemiş. Dördüncü komşu horozdu. Evet, horozun kapısını çalmış. Horoz da yardım etmeyi kabul etmeyince bizim çilli tavuk önlüğünü takmış, biçmiş ekinleri, buğdayları götürmüş değirmene, değirmende un yaptırmış, getirmiş evine. Öyle yorulmuş, öyle yorulmuş ama mis gibi de ekmekler yapmış. Pişirmiş bir güzel ekmeklerini, kurmuş sofrasını. Demiş ki bu defa da komşuları yemeğe davet edeyim. Gitmiş birinci komşunun kapısını çalmış. Kaz kardeş, kaz kardeş, ekinleri biçtim, değirmende un yaptım. Çok güzel de ekmekler yaptım. Sofrayı da kurdum. Hadi gel birlikte yiyelim demiş. Kaz kardeş, gelirim tabii, gelmez miyim hiç demiş. Kabul etmiş. İkinci komşuya gitmiş. Bu sefer de tavşan kapıyı açmış. Tavşan kardeş, sofrayı hazırladım, ekmekleri de pişirdim. Mis gibi oldular. Hadi gel birlikte yiyelim demiş. Tavşan hoplayıp zıplamış. Oo, gelirim tabii ki demiş. Sonra üçüncü komşunun kapısını çalmış. Evet, üçüncü komşu ördekti. Ördek de kapıyı açmış. Bizim çilli tavuk onun da sofrasına davet etmiş. Bizim ördek vak vak vak, gelirim gelirim, gelmez miyim hiç? Mis gibi ekmeğe bayılırım demiş. Dördüncü kapıyı çalmış. Bu defa da horozu davet etmiş. Horoz kardeş, horoz kardeş, ekmeklerim hazır, sofram hazır. Haydi gel sen de birlikte yiyelim demiş. Horoz da ü, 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 gelirim tabii demiş ve hepsi çilli tavuktan önce çilli tavuğun evine varmışlar bile. Çilli tavuk gelmiş bakmış ki hepsi sofrada oturuyor. Önce biraz üzülmüş, biraz da sinirlenmiş. Çünkü ona yardım etmeyi kabul etmemişlerdi baştan ve hemen eklemiş. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü yoktur. Çorbada tuzu olmayanın sofrada sözü yoktur demiş. Bizim hayvanlar başlarını öne doğru eğmişler ve yaptıklarından utanmışlar. Çilli tavuktan özür dilemişler. Çilli tavuk da çok merhametliymiş. Affetmiş onları. Bir güzel sofraya oturmuşlar, yemeklerini yemişler afiyetle. Gökten 3 elma düşmüş. Birincisi masalı anlatanın başına. İkincisi masalı dinleyen sizlerin başına. Üçüncüsü de emeksiz yemek yemeyenlerin başına gelsin. Evet çocuklar, şimdi Masallar Diyarı'ndan geri gidiyoruz evimize doğru. Masallar Diyarı'nın kapısını ne yapacağız? Kilitleyeceğiz. Ne diyorduk kapıyı kilitlerken?
Üç kez trik trak diyorduk. Haydi kilitleyelim kapımızı. Trik, trak, trik, trak, trik, trak. Evet, kapıyı kilitledim ve anahtarımı da bıraktım. Masallar diyarını kapattık. Şimdi evimize doğru yola çıkıyoruz. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, kocaman bir orman. Ormanın üstünden geçemeyiz. Altından geçemeyiz, sağından geçemeyiz, solundan da geçemeyiz. Nasıl geçeceğiz biz bu ormanı? Evet, koşarak, koşarak geçiyoruz ormanı. Yolumuza devam ediyoruz. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, o da ne? Kocaman bir göl. Gölün üstünden geçemeyiz, altından geçemeyiz, sağından da geçemeyiz, solundan da geçemeyiz. Nasıl geçeceğiz biz bu gölü? Evet, yüzerek. Hadi o zaman yüzelim. Yüzdük, yüzdük, yüzdük. Yolumuza devam ediyoruz. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, o da ne? Kocaman bir dağ. Dağın üstünden geçemeyiz, altından geçemeyiz, sağından geçemeyiz, solundan da geçemeyiz. Nasıl geçeceğiz biz bu dağı? Evet, tıpkı sizin dediğiniz gibi tırmanarak geçiyoruz dağı. Tırmandık, tırmandık, tırmandık ve yolumuza devam ediyoruz. Masallar diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Aa, geldik evimize. Hoşça kalın.
23 Nisan kutlu olsun.
Merhaba genç arkadaşlarım. İsmim Mustafa Topal, endüstri mühendisiyim ve İzmir'de yaşıyorum. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında çağdaş ve laik bir hayat diliyorum hepinize.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Al dudakta inci dişi, bu dünyada yok bir eşi. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Mor menekşe nergiz dizmiş boynuna, kuşluk vakti aldı beni koynuna. Cıvıldaşır dudu kuşu, sanki bülbülün ötüşü. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher Vakti bir güzele vuruldu. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldu. Akşam oldu, gün kavuştu sessizce. Deli güzel ayrılık vardır bize. Uzakta bir baykuş öttü, gül bahçemde diken bitti. Seher vakti bir güzele vuruldu. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldu. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldu. Deniz üstü köpürü, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Bir esmerden ötürü, hey canım hey. Bir esmerden ötürü, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Mum yanar sofrasında, hey canım hey.
Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir esmerin uğruna, hey canım hey. Bir esmerin uğruna, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Ecel gelmiş erkenden, hey canım hey. Ecel gelmiş erkenden, hey canım hey. Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından, memleket sevdasından, memleket sevdasından, hey canım hey.
23 Nisan kutlu olsun.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
23 Nisan kutlu olsun.
Çıtaları birbirine bağladım. Sonra renkli kağıtlarla kapladım. Ortasından ipleri geçirirken kuyruğunu hemen ona bantladım.
Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya.
Uçurtmanın kuyruğuna takıldım. Gökyüzünde bulutlara sarıldım. Uçakların yanından geçerken dünya ne kadar büyük Şaşırdım.
Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. 23 Nisan kutlu olsun.